Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna Coin'e Lunge'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. An itibariyle üç sıfır kırk dört bandına kadar gerileyen Lunc e, arkadaşlar üç sıfır kırk iki kırk birlere kadar geriledi. Tekrardan üç sıfır kırk dört bandına yükseldi. E, tabii ki de üç sıfır elli elli iki bandlarından buraya geri çekilmesinde e, Luna Coin'in de, yani yeni Luna'nın da etkisi yüksek. E, yeni Luna'da arkadaşlar an itibariyle beş dolar doksan iki bandında altı dolara yakın bir e, fiyatı var dostlarım. Ee, bir önceki videoda dört dolardı. iki dolar birden daha üstüne katarak altı dolarlara kadar iğne attı. Hatta altı nokta sekizlere kadar iğne attı. Ee, Luna, yeni Luna. Ee, burada e, hacmi oldukça e, burada yüksek arkadaşlar. Lunce tarafından da çıkan var. E, Lunc tarafından da yeni Luna'ya bir geçiş söz konusu. E, tabii ki de bu yeni Luna'daki fiyat artışını araştırırken gözüme birkaç tane e, olay çarptı. E, Binance'ın e, yeni Luna'ya yatırım yaptığı yönünde söylentiler var. Tabii ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilemem. Resmiyet kazanmamış söylenti bunlar arkadaşlar. Yeni Luna'nın fiyatlarının birden yükselmesinin sebebini Binance'ın e, yeni Luna'ya e, yatırım yaptığı yönünde sıkı iddialar var. E, tabii ki de sadece iddia olarak kalıyor. Resmi bir açıklama henüz gelmedi. E, Lunc tarafında düşüncelerimiz şöyle arkadaşlar. E, yirmi Eylül'de, yirmi Eylül'le birlikte resmi yakımların gelmesiyle birlikte belki de Luna'daki bu yaşanan fiyat artışı Lunc'un fragmanı olabilir arkadaşlar. Lunc tarafında da bu yaşanabilir. E, tabii ki de bunlar bizim görüşlerimiz. Yakımın gelmesiyle fiyatların yükselmeme gibi bir olasılığı yok zaten. Yakım başladığı andan itibaren fiyatların yükseleceğini düşünüyoruz bizler. Çünkü arzı azaltacak tek eylem, e, en büyük eylem diyeyim ya da yakımdır arkadaşlar. Ve arz azalırsa fiyatlar doğrudan etkilenir. Matematiksel olarak bunun mantığı budur dostlarım. Tabii ki de önümüzde bir, bir buçuk haftalık gibi bir süreç var. E, bu süreçte arkadaşlar e, Lunc e, düşe kalka düşe kalka bu süreci geçirecektir. Yakımla birlikte bir yukarıya doğru hareketlenme olabilir Lunc'ta. Tabii Luna tarafında gördüğünüz gibi anlık altı doları da geçti. altı nokta sıfır yediye yükseldi. E, Luna tarafında işler iyiye gidiyor. Yatırımcısı mutlu diyebiliriz Luna tarafında. Zaten yüzde binlik bir artış var Luna tarafında. üç milyar bandını da aştı volümünde arkadaşlar. E, bu e, yükselmenin bir patlaması, bir düşmesi olur mu? Bunu zamanla göreceğiz dostlarım önümüzdeki saatlerde Luna tarafında. Yine dediğimiz gibi e, burada bir haber var. Kırılma diyor, Binance Luna yatırım yapmış olabilir. Luna ile işbirliği yatırım yapmış olabilir diye bir tweet var arkadaşlar. Zaten Twitter'da da Lunce'de, Luna'da şu anda gündemde ve çok fazla e, bu tarz şeyler var dostlarım. Komplo teorileri var. Artık ne kadar doğru ne kadar yanlış bilinmez ama e, Ortada tek bir gerçek var. Luna'nın fiyatları çok çok pumplandı. Lunce'ye ise geri çekilmeler mevcut. Lunce'de tabii ki de sert düşüşler yaşanmamakla birlikte Lunce'da geri çekilmeler mevcut. Ama Luna'daki fiyatlar sert bir yükseliş yaşadı. Rahatlıkla söyleyebiliyoruz bunları. Bakacağız, detayları araştıracağız. Güncellemeler oldukça, güncel haberler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.